Erken duydum. Okula göndermiyor musun?
Hı.
Senin yüzünden ne okumayı ne de yazmayı öğrenebilecek. Senin gibi bir yabani mi olsun istiyorsun?
No, artık onun iyiliğini düşünüyorsun demek.
Bunun başka hiçbir yolu yoktu, sen de biliyorsun.
Fazla uzatma, seni yeterince dinledim.
Eğer onu okula yollamazsan onu senden alıp bir yetimhaneye veririm, anladın mı? Onu buradan götüreceğim. Gerekirse köylüden yardım isterim. Bu arada çocuk nerede?
Haydi benimle kalıyor. Şimdi hemen git buradan.
Çocuklar nerede?
Zeynep, kardeşlerin nerede?
Haydi!
Teyze? Zeka teyze!
Haydi tatlım benim. Gel. Aa, özledin mi beni? Ha? Ay genç adam, sen gidip keçilerinle ilgilen. Haydi ile konuşmam gerek. Gel.
Evet.
Otur istersen. Dinle beni Heidi. Çok büyük, güzel bir evde yaşamaya ne dersin hayatım? Sesemanlar Frankfurt'ta yaşayan çok iyi bir aile ve kızlarına arkadaşlık edecek birini arıyorlar.
Ama ben burayı seviyorum.
Ama Frankfurt'taki kız seninle tanışmak için can atıyor.
Büyük babamla kalmayı tercih ederim.
Ama Heidi, büyük baban da benimle gelmeni istiyor canım.
Oturacağımız yere karar verdik mi?
Gerçekten.
Tatlım, ikimiz de senin iyiliğini istiyoruz. Hadi gidelim. Treni kaçırmamamız lazım.
Gidip hoşça kal demeliyim.
Olmaz, hiç vaktimiz yok.
Orası çok mu uzak?
Aa, hayır hayır.
Ya hoşuma gitmezse?
Buraya geri dönebilirsin. Sana söz veriyorum. Hı? Hadi gel.
Hadi parkın o tarafa gidelim en iyisi.
Haydi nerede?